Yüzyıllardır dünyanın en büyük gizemlerinden birisi Roma'nın kalbinde atıyor. Vatikan duvarlarının ardında 136 kilometre uzunlukta o boş koridorlarda milyonlarca belge var. 12 asırdır biriken o belgeler insanlık tarihini derinden etkiliyor. Kimi tarihçilere göre o belgeler geçmişin sırlarını koruyan bir hazineden ibaret. Ama kimilerine göre dünya düzenini yöneten karanlık güçlerin merkez üssü. Yasaklanmış kitaplar, sansürlenmiş mektuplar, kaybolan medeniyetlere dair bir sürü araştırma, bir sürü belge. Peki bu sessiz karanlığın ardında tarihin akışını değiştirecek neler var? Vatikan gerçekleri koruyor mu, yoksa bizden gizliyor mu? Hazırsanız Vatikan'ın gizli sırlarını hep birlikte çözelim. Çünkü gerçeğe başlayan yol sorgulamaktan geçer. Şimdi hep birlikte kuberleyelim. Vatikan, Katolik dünyasının kalbi olduğu için en değerli dini hazinelerin burada olması çok muhtemel. Dilden dile dolaşan söylentilere göre Vatikan'ın gizli arşivleri neredeyse tüm kutsal emanetleri barındırıyor. İsa peygamberin üzerinde can verdiği gerçek haç, son akşam yemeğinde iddia edilen kutsal kase, Hz. Musa'nın 10 emrinin saklandığı ahit sandığı, hatta Nuh peygamberin gemisi bile. Şaşırdınız değil mi? Hemen hemen her büyük Hristiyan eserinin burada saklandığı iddia ediliyor. Daha az bilinen söylentiler ise çok daha tuhaf. Mesela İsa'nın sünnet derisinin orada saklanıldığı iddia ediliyor. Taktığı dikenli taç, hatta İsa'nın bozulmamış bedeninin bile Vatikan'da saklanıldığı düşünülüyor. Elbette bunların çoğu tamamen efsane düzeyinde. Gerçekten Vatikan ellerinde bazı önemli aziz ve peygamberlere ait kutsal emanetler bulundursa da bunların çoğu müzelerde sergileniyor. Örneğin İsa'nın dikenli tacı Paris'te Notre Dame'da katedralde yangından önce sergilenmekteydi. Kutsal mızrak Viyana'da, Turin kefeni İtalya'da başka bir şehirde. Yani Vatikan'ın tüm bu eserleri gizlice saklanıldığı herhangi bir somut iddiaya dayanmıyor. Ama insanlar gizemi sevdiği için gizli arşivler denildiği zaman herkes üzerinde pür dikkat bekliyor. Böylesine eski ve güçlü bir kurum ellerinde kim bilir neler tutuyordur diye düşünmek çok da mantıksız değil. Peki burada başka hangi iddialar var biliyor musunuz? Ben size onları söyleyeyim. Vatikan'ın en çarpıcı iddialarından birisi Hz. İsa'nın havarilerinin lideri ve ilk papa olduğuna inanılan Aziz Petrus'un kemikleriyle ilgili. 1939 yılında Vatikan'daki Aziz Petrus Bazilika'nın hemen altında arkeologlar bir nekropol yani antik mezarlık keşfetti. 1942'de orada üzerinde Petruseni yani Latince'de Petrus burada yazdığı grafitiler bulunan bir alanda birkaç kemik parçası bulundu. Dönemin yetkilisi Monsieur Ludwig Kaas kemiklerin önemli olabileceğini düşünüp güvenlik kaygısıyla bu keşfi gizli tuttu ve bulduğu o kemikleri bir ayakkabı kutusuna koyup gizlice dolabına kaldırdı. Yıllar sonra 1960'lı yıllarda Profesör Margherita Guarducci bu kemikleri yeniden ortaya çıkarttı.
Ve analizler kimliklerin 60'lı yaşlarında vefat etmiş, yaklaşık 1.67 boylarında bir erkeğe ait olduğu tespit edildi. Papa 6. Paulus 1968'de yaptığı açıklamalarda kemiklerin ikna edici şekilde, altını tekrar çiziyorum, ikna edici şekilde Papa Aziz Petrus'a ait olduğu tespit edildi şeklinde açıklama yaptı. Kemikler uzun süre papaların şapelinde saklandı. Ta ki 2013 yılında Papa Francis Katoliklerde iman yılı kapanış ayinlerinde bu kemikleri bronz bir sandık içinde ilk kez halka gösterinceye dek. Ama sergilendikten kısa bir süre sonra bunlar tekrar sandığa kilitlendi ve kaldırıldı. Vatikan bilim insanlarının kemikleri bağımsız bir şekilde incelemesine izin vermedi. Ve bunun gerekçesini ne dediler biliyor musunuz? Resmi açıklamada Vatikan dedi ki Aziz Petrus'un mezarının huzurunu bozanların lanetleneceği 1000 yıllık bir beddua olduğunu söyledi. Çok komik değil mi? Bu arada gerçekten de eski bir belgeye göre Petrus'un ebedi istirahatini rahatsız edenin başına korkunç felaketler geleceğine dair bir efsane var. Eleştirmenler ve komplo teorisyenleri ise bu lanet hikayesinin yalnızca bir bahane olduğunu söylüyor. Teorisyenlere göre orada bulunan kemiklerin aslında Aziz Petrus'a ait olmadığını düşünüyorlar. Sonuç olarak Aziz Petrus'un kemikleri tam bir efsane, tam bir gizemden ibaret. Gerçekten o sandık lanetli mi yoksa değil mi? Bunu sizin yorumlarınızı bekliyorum. Tabi bitti mi? Bitmedi. Hz. İsa'nın varlığına dair gerçek belgeler var mı? İşte gelelim en sarsıcı iddiaya. Bazı komplo teorisyenleri Vatikan'ın arşivlerinde İsa'nın aslında hiç var olmadığını kanıtlayan belgeler sakladığına inanıyor. Bu iddiaların kaynağı arşivlerde bulunduğu öne sürülen çok özel bir yazışma. Roma İmparatoru Neron ve Hristiyanlığın erken dönem havarilerinden olan Pavlus arasında gerçekleşmiş bir yazışmadan bahsediyorum. İddialara göre bu belgede Neron'un öğrencisi konumundaki Pavlus ile yaptığı bir sohbette İsa'nın varlığından bahsedildiği ya da bahsedilmediğine dair bazı belgeler var. Eğer böyle bir belge gerçekten varsa içeriğine bağlı olarak İsa'nın gerçekten yaşadığına ya da yaşamadığına dair kanıtlar olabilir. Bu da Hristiyanlık inancını temelinden sarsabilir. Düşünsenize böyle bir şey varsa, yani Hz. İsa varsa ya da yoksa insanlık tarihi baştan aşağı değişmek zorunda. Bildiğimiz her şeyin yalan olup olmadığını sorgulamak zorunda kalıyoruz. Zaten bizim amacımız sorgulamak. Dediğim gibi gerçeğe giden yol sorgulamakla başlar. Elbette Vatikan böyle bir belgenin doğruluğunu asla kanıtlamadı. İsa'nın yaşamış olduğuna dair tarihsel kanıtlar konusunda akademik tartışmalar sürse de Hristiyan inancı büyük ölçüde manevi ve teolojik temellere dayanır. Yine de komplo teorilerin peşindekiler eğer İsa'nın var olmadığına dair bir kanıt sunulursa, onun yaşamadığına dair bir şey varsa Vatikan bunu saklamış olabilir diyor. İşin tam aksine eğer gerçekten İsa'nın yaşadığına dair, onun mucizelerine dair gerçek kanıtlar varsa onları gizli tutmanın mantığını çözmek çok daha zor. Yani ya ellerinde kanıtlar var ya da hiçbir şey yok. Peki kronovisör nedir? Hiç duydunuz mu? Vatikan'ın elinde bir zaman makinesi olabilir mi? Bu da Vatikan'ın arşivlerinde bir sır gibi saklanan başka bir iddia. Teknoloji ve zamanın çok çok ötesinde bir şey. Kronovizör adlı o cihaz. İşte bütün sır burada. Ne kadar uç bir iddia olsa da Vatikan'ın elinde geçmiş ve gelecek olayları gözlemlemeye sahip bir cihaz olduğu söyleniyor. İlk duyduğumuzda bilim kurgu gibi bir hikaye olsa da birçok kitapta ve haberde yıllardır bu konu öne sürülüyor. Efsaneye göre 1950'lerde İtalyan papaz ve bilim insanı Peder Pellegrino Ernetti, Nobel ödülü fizikçi Enrico Fermi ve ünlü mühendis Wernher von Braun'un gibi isimlerin de yardımıyla gizli bir proje yürütmüş. Bu ekip geçmişten gelen elektromanyetik dalgaları yakalayıp bunları görüntü ve sese dönüştürebilen bir cihaz icat etmiş. Cihazın ismini zaten söyledim. Kronovisör. Ve anlatılanlara bakılırsa çok da küçük bir cihaz. Çeşitli antenler, tüpler ve kadranlarla donatılmış. Tıpkı eski tip bir televizyon ya da bir radyoya benziyor. O cihazın yapabildikleri ise akılları tamamen böyle yerle bir ediyor. Bu aletle kullanıcı tarihin herhangi bir anını izleyebiliyor. Yani iddialara göre Ernetti bu cihaz sayesinde Hz. İsa'nın çarmıha gerilişine ve kayıp bir antik Yunan trajedisi olan Thyestes'in sahneleyişine bile şahitlik ettiğini söylemiş. Hatta cihaz uygun şartlar altına geldiğinde geleceği bile gözlemleyebiliyormuş. Böylesine güçlü bir icadın Vatikan tarafından neden saklanıldığına gelince kimilerine göre bu cihaz Vatikan'ın gücünü korumasının en büyük silahlarından bir tanesi. Ama şöyle bir şey de okudum. Bir noktada bu proje sonlandırılıyor. İddialara göre ya Vatikan projeyi tehlikeli buluyor, kaldırıyor ya da Ernetti ve ekibi cihazın kötü insanların ellerine geçeceği korkusuyla onu ortadan yok ediyorlar. Bu hikayeyi ben uydurmuyorum. 1972 yılında İtalya'da yayınlanan bir gazete haberi ve Peder Ernetti'nin iddialarını aktaran François Brun adlı din adamlarının kitabı. Tabii ki bilim dünyası bu cihazı çok da ciddiye almıyor. Çünkü ortada ne bir kanıt var ne de bir cihaz var. Yine de o kadar ilginç bir iddia ki zaman zaman popüler kültürde bile karşımıza çıkıyor bu durum. Sonuçta geçmişe bir pencere açmanın düşüncesi bile insanı gerçekten heyecanlandırıyor. Geri kapat. Düşünsenize Vatikan'ın o gizli arşivlerinde kaybolmuş, orada saklanmış bir cihaz ve geçmişi ya da geleceği görmemizi sağlıyor. Ne kadar ilginç olurdu değil mi? Neyse, Vatikan'ın en büyük sırlarından bir tanesini daha söyleyeceğim size. Fatimanın üçüncü. sırrı. Bu ne demek diyenler olacaktır. Fatimanın üçüncü. sırrı Katolik dünyasının konuşulan en büyük sırlarından bir tanesi. 1917 yılında Portekiz'de Fatima köyünde 3 çoban çocuğu defalarca Meryem Ana'nın kendisine göründüğünü ve bir mesajlar ilettiğini söylüyor. Bu olağanüstü olaylar 13 Ekim 1917'de gerçekleştiği söylenen güneş mucizesiyle doğruluğa ulaşıyor. Binlerce kişi güneşin dans ettiğine ve dünyaya yaklaşıp geri gittiğini öne sürdü.
İşte bu olaylar sırasında bu üç çocuğa üç ayrı sır verildiği söyleniyor. Bunlardan birinci sır, cehennemin görüntüleri. Çocuklar cehennemdeki iblisleri ve acı çeken ruhları gördüklerini söylüyor. İkinci sır, yakın geleceğe ait bir kehanetten ibaret. Çocukların iddialarına göre orada diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın biteceği fakat Papa'nın Rusya'yı Meryem'in kalbine adaması gerektiğini yoksa daha kötü bir savaşın yani İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını söylüyor. Üçüncü sır ise Vatikan tarafından 1960 yılına kadar sır gibi saklandı. Sonra da 2000 yılında kamuoyuna açıklandığı iddia ediliyor. Peki bu neydi biliyor musunuz? Vatikan'ın 2000 yılında kamuoyuyla paylaştığı sır 20. yüzyılda kilisenin çekeceği sıkıntılar ve 1981'de 2. John Paul'a yapılan suikast girişimini önceden haber veren sembolojik bir vizyondu. Yani 3. sır bir suikastin habercisiydi. Ama çoğu kişi Vatikan'ın açıkladığı bu 3. sırrın gerçekten 3. sır olmadığını iddia ediyor. Açıklanan metin oldukça muğlak ve sembolik bulunmuştu. O teorisyenlere göre asıl sır dünyanın sonuyla veya büyük bir inanç kriziyle ilgili çok daha ürkütücü kehanetlerdi. Ve yine onlara göre Vatikan bu sırrı açıklamaya cesaret edemeyip onları tamamen rafa kaldırdı. 10 yıllar boyunca bu üçüncü sırla ilgili söylentiler hiç bitmedi. Durum ne olursa olsun Vatikan'ın açıkladığı resmi belgeler dışında hiçbir başka üçüncü sır diye bir iddia ortaya çıkmadı. Biliyorsunuz ki insanlar açıklanamayan her metni, her boşluğu kendi hikayeleriyle doldurur. Fatima'nın gizemi de bu şekilde devam ediyor bugüne kadar. Bu anlattıklarımız Vatikan'ın gizli arşivlerinde neler olduğuna dair yüzyıllardır anlatılan olaylar. Ama peki gerçek ne? Muhtemelen Vatikan arşivleri herkesin söylediği gibi o gizemli, esrarengiz olaylardan çok daha az, çok daha basit. Nitekim gizli kelimesi, hatta Latince'de secretum demek, aslında özel anlamında kullanılıyor. Yani bu arşiv doğrudan Vatikan'ın ya da Papa'nın özel mülkiyetindeki belgeleri ifade ediyor. İşte papalık yazışmaları, devlet ve kilise evrakları, işte tarihi mektuplar falan. Evet, içinde çok çok önemli tarihi belgeler olduğu kesin. Hatta bu arşivlerde 8. Henry'nin boşanma dilekçesi, Michelangelo'nun mektupları gibi paha biçilemez orijinal dokümanlar olsa da dünyayı sarsacak büyük olaylar hiçbir zaman olmadı. Belki de hepsi sadece bir çeviri hatasından ya da insanların merakından kaynaklıdır. Yine de Vatikan tüm arşivini tamamen erişime açmadıkça bu teorilerin tam olarak yalanlanması da mümkün olmayacak. Erişime açsa da bu sefer de ya söylemediğiniz gizli şeyler var denilecek. Yani o iddialar hiçbir zaman bitmeyecek. O rafların arasında ne olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Belki söylenildiği gibi hiç gizli bir şey yok. Ya da gerçekten insanlık tarihini değiştirecek gerçek belgeler orada gizli tutuluyor. Gerçeği ararken sorgulamaya devam etmek bizi bilgiye götüren yolun temelidir arkadaşlar. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Vatikan gerçekten bizden bir şeyler saklıyor mu? Vatikan'ın gerçekten insanlık tarihini değiştirecek gizli belgeleri var mı? Sizleri yorumda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.